Sultan İbrahim zamanında dördüncü Murat Han'ın kardeşi olan Sultan İbrahim zamanında Girit Savaşları çok uzun yıllar boyunca devam etti. Gaziler o bölgelerdeki bazı şehirleri ve kaleleri fethetmeyi başardılar. Ee, daha sonraki süreçlerde Kandiya Kalesi'ni hedef olarak belirlediler. Ee, büyük bir çaba ve gayret sarf ederek kış mevsimini Kandiya Kalesi'nin dışındaki bölgede geçirdiler. Ve kış mevsimi boyunca bu şehrin, kalenin dış tarafındaki bütün stratejik noktaları ele geçirerek buralara tamamen yerleştiler. Daha önceki süreçlerde e, Kandiya Hisarı'nın önündeki orduya e, yaklaşık altı tane muhasara topu getirilmişti. Gaziler buraya ellerinden geldiği ölçüde yığınak yaptılar. E, o bölgede e, çok sarp bir dağ bulunuyordu. Tamasya Yokuşu denilen bir dağdan yaklaşık on tane balyemez top getirdiler. Yani o kayalık ve engebeli bölgeden bu şekilde ağır muhasara toplarını getirmek gerçekten çok ciddi bir çaba ve gayret isteyen bir şey. Gaziler büyük bir çaba sarf ederek on tane balyemez topunu e, Kandiya Hisarı'nın önündeki orduya ulaştırmayı başardılar. Mücahitler Kandiya Hisarı'nın önündeki orduya ellerinden geldiği ölçüde e, mühimmat desteği yapmaya çalıştılar. Buradaki ihtiyaçları giderebilmek için, yani kuşatma konusunda ordunun ihtiyaç duyacağı malzemeleri tedarik edebilmek için yoğun bir çaba ve gayret sarf ettiler. Ee, ordunun malzemelerinin ve ihtiyaçlarının giderilebilmesi için Rumeli'den ve Anadolu'dan toplanan donanmanın e, Kandiya Hisarı'na, yani Girit bölgesine gelmesi gerekiyordu. Yani topçu birlikleri, lağımcılar ve muhasara aletleri, bununla birlikte ordunun kuşatma esnasında ihtiyaç duyabileceği mühimmatlar ve bunun yanı sıra askerlerin maaşları e, donanmayı Hümayun'da bulunuyordu.
Askerler kuşatmaya başlayabilmek için Donanma-i Hümayun'un gelmesini beklediler. E, çünkü alacakları e, destek ile kuşatma konusunda büyük bir kuvvet elde edeceklerdi. E, bu bekleyiş esnasında Kandiya Hisarı'ndaki birkaç düşman askeri esir alındı. Bu kafirler sorgulandığında düşman ordusu hakkında bilgi edinilmeye çalışıldı. Düşmanlar e, sorgulandığı zaman, bu esir alınan düşman askerleri sorgulandığında şöyle bir bilgi elde edinildi. Venedikliler ve Cenevizliler, yani kafirler, Girit bölgesindeki Kandiya Kalesi'nin bulunduğu noktadaki bir boğazı kapatmışlar. Yani büyük savaş gemileriyle o stratejik noktayı ele geçirmişler. Ee, bu ele geçirilen boğaz, bu dar geçit, e, İslam donanmasının geçmek zorunda olduğu bir noktaydı. Yani orası kapatıldığı zaman Donanma-i Hümayun'un Kandiya bölgesine gelebilmesi ve buradaki Müslüman askerlere destek verebilmesi mümkün değil. Dolayısıyla düşmanlar oldukça stratejik bir noktayı ele geçirmişler. Ee, çünkü bu dar boğazdan Müslüman gemileri geçmek zorunda. Bu sebepten dolayı e, Kandiya önlerindeki ordu e, Müslüman askerler büyük bir üzüntü yaşadılar. Donanma, donanmanın geçebileceği yol kapatılmış. Mücahitler yaşamış oldukları bu musibet karşısında Hak Teâlâ'ya dua ve niyazlarda bulundular. İşleri bu süreçlerde ters gidiyordu. İnsan böyle sıkıntılı zamanlarda çok daha içten bir şekilde Hak Teâlâ'ya dua ve niyazlarda bulunur. Mücahitlerin yapmış olduğu bu samimi dualar vesilesiyle Cenab-ı Hak onlara çok büyük bir yardımda bulundu. Kafirlerin bir donanması Sakız Adası'nın bulunduğu noktada büyük bir fırtınayla karşılaşmış ve bu fırtına sebebiyle e, Naima tarihinde rivayet edildiğine göre on altı çektirme, iki mavna, sekiz bortonları batarak helak olmuş. Bu fırtına sonucunda kafir donanmasının bir kısmı denizin dibine gömülmüş. Tabii bu onlar için çok büyük bir kayıp.
Mücahitler Kandiya Hisarı'ndaki düşman askerlerinden birkaç tanesini esir aldıklarında, yani ilerleyen süreçlerde birkaç düşman askeri daha esir alıyorlar. Bu esirler vesilesiyle böylesine güzel bir bilgi edindiler. Gaziler büyük bir sevinç yaşadılar. Ee, bekledikleri şey Donanma-i Hümayun'un gelmesi ve kuşatmaya başlamaktı. Kandiya muhasarasına başlamadan önce e, bazı problemleri halifelik makamına bildirmek amacıyla Girit Hisarı'ndan iki alay beyi İstanbul'a gönderildi. E, bu alay beylerinin İstanbul'a gitmekteki sebebi ordu içerisindeki bazı problemleri halifelik makamına arz etmek amacıylaydı. Çünkü bu süreçlerde ordu içerisinde bir takım sorunlar meydana geldi. Üç aydır askerlerin maaşı ödenmiyor. Bununla birlikte Kandiya Hisarı'nın bulunduğu bölgeye yeterli ölçüde mühimmat ve erzak gönderilmemiş. Yani askerler hem maaş konusunda hem mühimmat konusunda hem de yiyecek konusunda sıkıntı yaşıyor. Ee, komutanlık makamındaki bazı kişilerin yapmış olduğu ihmaller sebebiyle bu bölgelerdeki askerler, yani Kandiya bölgesindeki askerler çok büyük bir sorun içerisinde. Tabii askerler maaş alamamaları sebebiyle e, cihat konusunda birazcık isteksiz davranıyorlar. Çünkü maalesef bilindiği üzere çoğunluk e, parayı önceler. Yani insan nefsi paraya karşı büyük bir tamahkarlık besler. Bu sebepten dolayı birçok konuda kendi menfaatini ön sıraya koyar. Menfaati daha baskın çıkar. Yani hiçbir karşılık beklemeksizin sadece Allah rızası için cihad edenlerin sayısı her zamanki gibi çok az. İşte bu sebeplerden dolayı askerler e, maaş alamamaları sebebiyle muhasara konusunda birazcık gevşek davranıyordu. Giden komutanlar bir an evvel bu sorunların giderilebilmesi için askerlerin maaşlarının ödenmesi, silah ve mühimmat desteği ve erzak probleminin çözülebilmesi için devlet katına bu şekilde şikayetlerde bulundular. Ee, Kandiya Hisarı'nın muhasarasından önce ordu içerisinde mühimmat ve erzak konusunda çok büyük problemler vardı.
Yani e, Fatih, Yavuz ve Kanuni gibi halifeler zamanında böyle bir ihmal yapılmış olsaydı bu ihmale sebep olan bütün komutanların kellesi alınırdı. Yani binlerce askeri Kandiye Hisarı'nın bulunduğu noktada yiyeceksiz ve silahsız bir şekilde ölüme terk etmek gerçekten bir insanın işleyebileceği en büyük cinayetlerden biri. Ee, komutanlardan bazılarının yapmış olduğu ihmaller buna sebep oldu. Doğrusunu Allah bilir.